B J Erhan ile Kripto Gezegeni başlıyor. Hazır mısınız?
BlockTube nokta T V'de günün ritmi devam ediyor. Şu anda saat on altı elli üç. Kripto dünyasında dikkat isteyen bir başlıkla buradayım. Özellikle Ethereum kullananları yakından ilgilendiriyor. BeInCrypto Türkçe'de yer alan habere göre son günlerde Ethereum holderlarını hedef alan yeni bir adres zehirleme saldırısı dalgası tespit edildi. Bu yöntemde saldırganlar cüzdanlara çok küçük miktarlarda transfer yaparak adres geçmişine benzer neredeyse kopya adresler bırakıyor. Kullanıcı hızlı bir işlem yaparken eski bir adrese para gönderdiğini sanıyor ama aslında fonlar doğrudan saldırgana gidiyor. Bu saldırılar teknik bir açık değil, tamamen insan dikkatsizliğini hedefliyor. Özellikle kopyala yapıştır alışkanlığı olanlar için risk daha yüksek. Uzmanlar her transfer öncesi adresin ilk ve son karakterlerinin mutlaka kontrol edilmesini, mümkünse adres defteri kullanılmasını öneriyor. Küçük bir kontrol büyük bir kaybın önüne geçebiliyor. Peki sen bir transfer yaparken adresi gerçekten kaç saniye kontrol ediyorsun? Bu arada BlockTube nokta T V'yi G M bir üzerinden izleyen ve dinleyenler de yayına eşlik ediyor. Burası kriptoyu sakin sakin anlatan, yirmi dört saat yaşayan bir evren. Görüşlerini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da beş yüz elli dört yüz yetmiş dört yetmiş beş doksan altı. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Akışta elektronik ve pop dokunuşları var. BlockTube nokta T V'de kal.
B J Erhan Kripto Gezegenini sundu.